Türkiye'de ve dünyada yaşanan önemli gelişmeler piyasaları nasıl etkileyecek? Bu hafta açıklanan ekonomik veriler doğrultusunda nasıl hareket edilmeli? Küresel piyasalarda rüzgar hangi yönden esiyor? Hangi yatırım ürününün trendi ne yönde ilerliyor? Beyaz Saray'ın şahinvari tavrı doları euro karşısında nereye taşıyacak? Faiz oranları altını nasıl etkileyecek? Orta Doğu'da yaşanan gelişmeler petrole nasıl yansıyacak? Kripto paralar hayatımıza ne kadar etki edecek? Hepsi ve dahası hafta içi her sabah 10.30'da KLAS FX'in YouTube kanalı ve sosyal medya hesaplarından canlı yayında. Tüm döviz paritelerinden emtialara, CFD ürünlerden endekslere kadar ilgilendiğiniz yatırım ürünleri hakkında aklınızdaki her türlü soruyu cevaplıyoruz. KLAS FX'in her sabah yaptığı canlı analiz yayınlarına katılın, Forex'te işlem yapmadan önce fikir sahibi olun. Türkiye.
Herkese merhaba. KLAS FX Araştırma Departmanı'nın hazırlamış olduğu Güne Başlarken programına hepiniz hoş geldiniz. Tüm yatırımcılarımıza ve takipçilerimize bol kazançlı bir gün dileyelim. Hemen konu başlığımızla başlayıp ardından da sorularınızı yanıtlayacağız. Genel hatlarıyla koronavirüsünün etkileri devam ederken Türk lirası tarafına yansımalarının ciddi bir boyut alacağını söylemiştik. Tabii ki özellikle Dolar TL tarafındaki bu görüntünün dikkatli bir şekilde takip edilmesi gerektiğini, 6.20-26'nın aşılmasıyla beraber çok daha ciddi bir seyrin gözlemlenebileceğini aktarmıştık. Bu yönde beklediğimiz gibi bir sonuç elde ettiğimizi söyleyebiliriz. Türk lirası tarafında şu anda gördüğünüz üzere önemli bir geri çekilme var. Tabii ki 6.20'nin üzerine de taşınmış olmamızla birlikte yeni hedef noktaları belirlememiz gerekiyor. 28.94'ten bahsetmiştik zaten. Bir önceki tepe noktamızdı. Buraya doğru tekrar bir atak gösterme ihtimalimiz söz konusu. Tabii ki şunu unutmamak lazım. Dolar TL tarafındaki bu sert yükselişin özellikle ulaşım, özellikle turizm sektörüne yansımaları, perakende sektörüne yansımaları nasıl olacak takip etmek gerekiyor. Turizme zaten negatif yansıyacağı kesin. Bunun sadece oransal olarak karşılığını almamız lazım. Ulaşım sektörü de aynı şekilde negatif etkileneceği kesin. Sadece oransal olarak karşılığını almamız lazım ama perakende sektöründeki gelişmeler özellikle bizim ülke içerisindeki dinamiklerimizle belli olacak. Bunu unutmamak gerekiyor. Dolar TL tarafındaki bir sonraki hedefimiz 6.2894 kademesi olacak. Aştığımız takdirde 6.38'e doğru sert yükselişler görebileceğimiz bir görüntünün içerisinde olduğumuzu hatırlatmış olalım. Zaten uzun zamandır bahsettiğimiz ve geri çekilmelerin alım fırsatı olarak değerlendirilmesi gereken bir varlıktı. Dolar TL tarafında olduğu gibi altın tarafında da geri çekilmeler görüyoruz. Sebeplerinden birazdan daha detaylı bahsedeceğiz ama altın tarafındaki geri çekilmeleri özellikle 1657 altına, 1624'e doğru geri çekilmeler alım fırsatı olarak değerlendirilecektir demiştik. Şu anda bu yönde ilerliyoruz. Geri çekilme devam ettiği takdirde yine bir kademe alışı 1624 civarlarından gerçekleştirilebilir. Gram altın tarafına gelecek olursak çok doğal bir şekilde ons altın tarafındaki düşüşten de kaynaklı bir miktar geri çekilme gördük 330 kademesinden ama kısıtlı kaldığını söyleyebiliriz dolar TL'deki yükseliş nedeniyle. Hala hedefimizin 334 olduğunu hatırlatmakta fayda görüyoruz. Bu kademeyi aştığımız takdirde 338 ve 340 dar bandına doğru yükseliş devam edebilir diyoruz. Ons altın tarafında sebebe gelecek olursak, şimdi birincisi Özellikle hane halkı Amerika'da, Asya'da ve Avrupa'da hane halkı kendi para birimlerini elde tutmaya özen gösteriyorlar. Altın tarafındaki yatırımlarını bir miktar sonlandırıp, bir bölümünü sonlandırıp daha fazla nakit elde etmeye çalışıyorlar. Bakın buradaki sebep şu: bir markete girip de altın verip malzeme alamazsınız ama euronuzla malzemeyi alıp, özellikle bu virüsten Avrupa çok etkilendiği için euro tarafında ciddi bir yukarı yönlü fiyat hareketi gördük. Bu nedenle yaptığımız açıklamalarda temel noktamız buydu. Hane halkı altınla markete gidip de alışveriş yapamaz. Alışveriş yapabileceği, riskten kaçabileceği ve aynı zamanda çok daha rahat kullanabileceği bir varlığı elinde tutmak ister ve euroya yöneldiler. Kendi para birimlerine yöneldiler demiştik. Euro bu sırada yükseliş gösterirken aktardığımız bilgi buydu. Altın tarafındaki gevşemenin sebeplerinden bir tanesi merkez bankalarının artık yavaş yavaş adım atıyor olması. İkinci bir konu olarak. Bugün Avrupa Merkez Bankası'ndan da bir faiz indirimi gelirse ki beklentiler bu yönde, faiz indirimiyle beraber daha başka özellikle kredilerle alakalı adımlar atılırsa çok daha ciddi bir piyasada rahatlama olacaktır. Ama bu riskleri aşağıya indirmiş demek olmuyor. Bunu unutmayalım. Sadece piyasada bir rahatlamaya sebebiyet verir. Ama sonuç itibariyle biz bu işin sadece şu anda risk kısmını inceliyoruz. Ekonomi kısmına gelecek olursak Avrupa için tehlike çanları çalıyor demiştik. 2022'den önce zaten hiçbir problemi çözemeyecekler demiştik. Ekonomik büyüme ve enflasyon konusunda özellikle problemleri aşamayacaklar demiştik. Şimdi virüs nedeniyle çok daha problemli bir görüntüye ulaşacakları kesinleşiyor. Dolayısıyla dikkatli bir şekilde takip ettiğimiz takdirde Avrupa'daki problemler, Çin'deki ve Amerika'daki problemler genişlediği takdirde ekonomiye yansımalarıyla beraber ons altında daha net yükselişler görmeye başlayacağız. Netten kastım sağlıklı olan yükseliş, spekülatif hareketlerin daha az olduğu yükseliş diyebilirim. Tabii bu noktada bakın belki ekonomiyle çok fazla alakası yok ama insanların panik havası yakalayabileceği bazı noktalar var. Birincisi, Amerika'da ölü sayısı çok büyük oranda olmamasına rağmen NBA yıldızlarından bir tanesinde koronavirüsünün tespit edilmesiyle beraber NBA askıya alındı. Ulusal Basketbol Ligi askıya alındı. İtalya'da ülkenin en büyük futbol kulübü olan Juventus'tan bir defans oyuncusu Rugani'nin koronavirüsüne yakalandığı söylendi. Bununla beraber İtalya dün Bütün ülkede kamu hizmetleri haricinde, yani market ve eczaneler haricindeki bütün faaliyetleri durdurdu. Bu önümüzdeki dönemlerde net bir şekilde sadece üretim konusunda değil, aynı zamanda tüketim konusunda da problemlerin yansımalarını bize gösterecek diyorum ve bunları anlattıktan sonra da DAX tarafına geçiş yapıyorum. Dün sanıyorum Coşkun Bey ile konuşmuştuk. Coşkun Bey ciddi bir düşüşten bahsetmişti 9800'lerden. Bir hemen kontrol edeyim. Zaten kendisi de yorumda bulunmuş. Coşkun Bey'in söylemiş olduğu, yani bizim geri çekilmeden bahsettiğimiz ve Coşkun Bey'in seviye vermiş olduğu konuşmamız gerçekleşti. 9800'lerin altında seyrediyoruz. Bakın buradaki konu az önce bahsetmiş olduğum gibi dün son konuşmamızı, DAX üzerinden son konuşmamızı gerçekleştirdiğimizde böyle bir durum söz konusu değildi. Ama market ve eczane haricinde İtalya'da bütün hizmetlerin kapatılmış olması, sokaklarda incin top oynayacak duruma gelmiş olması, Almanya'da aynı riskin bulunması ve dün Trump'ın Avrupa'ya giriş ve çıkışları kapattığını, yani seyahatin engellendiğini söylemesiyle beraber İngiltere ve Türkiye haricinde bu açıklamasıyla beraber çok daha sert bir düşüş görüyoruz. Bakın İtalya'da ve Almanya'da turizm sektörü çok büyük bir kazanç alanıdır. Bununla beraber aynı zamanda turizm şirketleri, ulaşım şirketleri çok ciddi bir şekilde kazanç sağlarlar ve ekonomiye büyük bir etkileri vardır. Şu anki görüntüde söylenenlere göre, açıklamalara göre Amerika'nın bu kararıyla beraber 30 milyon ile 42 milyon insan arasında bir etkileşim olacağını, yani bu sayıda insanın seyahat gerçekleştirdiğini açıkladılar ve bu Avrupa için çok büyük bir rakam. Diğer taraftan zaten Merkel'in yapmış olduğu Almanya'nın %60 %70'lere ulaşabilecek bir virüs kapma olasılığı söz konusu demiş olması yine baskı yaratan gelişmelerden bir tanesi. Daha fazla düşüş görebiliriz DAX tarafında. Alım yapmadan önce birkaç kez düşünmenizi öneririm diyorum. Geri çekilmelerde 9200'e kadar sarkma görebileceğimizi de aktarmış olalım. Altın tarafında Müslüm Bey dayanak noktamız demişsiniz. 321'i destek noktası olarak alabilirsiniz. Altına sarkma görürseniz alım fırsatlarını değerlendirebilirsiniz. Sterlin dolar tarafına geçiş yapıyorum. Merkez Bankası'nın adımları ile beraber bir miktar toparlanma görülmüştü ama sonuç itibariyle faiz indiriminin de gerçekleşmesi nedeniyle geri çekilmelerimiz 1.28-28 altına sarkma gösterdi. 1.27-40 kademesi ana hedef noktamız olacak diyebiliriz. Euro dolar tarafında özellikle atakların tekrarlanma ihtimalinden bahsetmiştik. Avrupa Merkez Bankası bugün faiz kararını açıkladıktan sonra, aynı zamanda koronavirüsüne nasıl bir tedbir alacaklarını açıkladıktan sonra daha net bir görüntüye ulaşacağız. Ama şu anki görüntü sadece faiz indirimi gerçekleşirse Euro tarafında daha fazla düşüş yaşanacak. Orta ve uzun vadede, daha doğrusu orta vadede şu anda belirsizlik hakim olsa da uzun vadede Euro üzerinde çok ciddi problemlerin oluşacağı netleşti. Daha önce zaten söylemiştik. Yukarı yönlü fiyat hareketi devam ettiği takdirde satış fırsatlarını değerlendirelim ama şu an için bu satış fırsatını virüsten dolayı askıya alalım demiştik. Şu anda da askıda beklemekte fayda var. Biraz daha eğer görüntümüz netleşirse satış fırsatını çok çok uzun vade için değerlendirebiliriz. Birkaç sene için değerlendirebiliriz. Ama 3 uçlu arbitraj yapan yatırımcılarımız için Euro dolar tarafında bir miktar daha toparlanmanın görülme ihtimali söz konusu olabilir diyoruz. Petrol tarafına geçiş yapmadan önce Mehmet Bey, dolar TL'yi yanıtladım. Hemen yayının başında yanıtladım. İsterseniz geri sarabilirsiniz. Ama tekrar dinleyeyim derseniz bir bekleteceğim sizi. Petrolden hemen sonra tekrar dolar TL tarafına dönüş sağlayacağız. Şimdi petrol tarafında da OPEC Başkanı'ndan gelen açıklamalar oldukça iyimser. Zaten bizim de söylemiş olduğumuz gibi petrolün bu fiyatlarda kalacak olması kısa vade için mümkün ama daha sonrasında Rusya'ya, Suudi Arabistan'a ve Amerika'ya çok büyük zarar verir demiştik. Bu yönde de ilerlememizi sürdürüyoruz. Zarar vermeye devam edebilir. Dikkatli olmak gerekiyor. Özellikle üretim maliyetlerinin Suudi Arabistan dışındaki ülkelerde yüksek olması nedeniyle kar oranları problem yaratacak. Suudi Arabistan için de zaten 70 dolar altındaki bütün fiyatlamalar 2030 hedeflerini zora sokacak. Dolayısıyla bu problemli görüntünün içerisinde petrolün bir miktar daha geri çekilme göstermesi söz konusu olabilir ama geri çekilmeleri hedefleme taraftarı değilim. Dün de söylemiş olduğum gibi dipten bir alış gerçekleştirip çok daha uzun sürede beklemeye özen gösterme taraftarıyım diyebilirim. Çok fazla 30 dolarlarda kalamayacağını düşünenlerdenim diyebilirim. Şimdi Müslüm Bey, İsrail ve Çin'den aşı bulunduğu iddiaları çok fazla geçiyor. Ama ons tarafında bunun karşılığını görmemiz şu anda mümkün değil. Bu haberler ondan fazla kez yapıldı. Türkiye'de ilk günlerinde bulunduğu haberleri yapıldı. Öyle düşünün. Yani ama ne kadar karşılığı var orası tartışılır. Amerika'nın virüse karşı seferberlik ilan etmesi altında yükselmeyi sağlamaz mı demişsiniz. Şöyle düşünün, yayının başında aktarmış olduğum gibi altına talebin öncelikle artması lazım ama şu anki görüntüde Asya'daki insanlar yen tarafına, Avrupa'da euroya, Amerika'da dolara eğilim çok daha fazla. Likiditesi daha yüksek olan varlığa yönelim daha yüksek. Böyle düşünün. Sonuç itibariyle tekrar belirtiyorum. Markete, eczaneye gittiğiniz zaman altın veremezsiniz. Altın kontratlarını da veremezsiniz. Yani <laughs> karşınızdaki insana antibiyotik karşılığında bir kağıt veremezsiniz, bir mail atamazsınız. Sonuç itibariyle euronuzun olması, dolarınızın olması, yeninizin olması gerekiyor. Yani sonuç itibariyle para biriminizin, bulunduğunuz bölgenin para birimi elinizde olması gerekiyor ki daha sağlıklı ilerleyebilin. Şimdi Dolar TL tarafına tekrar geçiş yapalım. Tekrar belirtiyorum. Dolar TL tarafında beklenen o Nisan ayının ortalarından itibaren gerçekleşmesi beklenen yükseliş koronavirüsü tespit edilmesiyle beraber daha hızlı bir şekilde yaşanıyor. 6.28.94 kademesi hedeflenebilir. Yüksek ihtimalle şu an için ülkemizde ciddi bir panik yok ama yavaş yavaş hem fiyatlamalarda hem marketlerde halkımızın panik yaptığını görebiliyoruz. Dolayısıyla yavaş yavaş başlıyor bu. Avrupa'daki gibi ya da Amerika'daki gibi bir panik söz konusu değil. Biraz daha bu tarz şeylerde biliyorsunuz ülke olarak Allah'a sığınma taraftarı oluyoruz kaba tabirle. İlginç bir şekilde ama sonuç itibariyle net bir şekilde söyleyebiliriz ki virüsün etkileri Türk lirası üzerinde etki gösterecek, negatif etki gösterecek. Toparlanmanın ya da daha doğrusu yukarı yönlü seyrin dolar TL tarafında 6.28.94'e hedefleteceğini söyleyebiliriz. Bu hoşumuza giden ya da bizi mutlu eden bir şey değil ama görüntü bu yönde ilerliyor.
Petrolün nereye kadar düşüş gösterebileceğini sormuşsunuz. Onu şu şekilde açıklayayım. Öncelikli olarak eğer hedeflememiz gereken bir kademe varsa geri çekilmelerde 29.53 kademesi önem arz edecek. Bu kademenin altındaki haftalık kapanış 25.95'i hedefletir. Bu şekilde söyleyebilirim. Net bir şekilde bu şekilde <laughs> aktarabilirim. Ama dediğim gibi direkt olarak seviyeler bunlar ama geri çekilmenin taraftarı değilim açıkçası. Bir anda alınacak bir kararla çok ciddi terste kalınma ihtimali var. Tek bir haberle 10 dolarlık yukarı yönlü gapli bir açılış dahi yapılabilir. Artık bu fiyatlardan daha ne kadar düşebilir? Eğer düşerse Amerika, Rusya, Suudi Arabistan ne kadar zarar etmeye dayanabilir? Burası muamma. Çok fazla dayanabileceklerini sanmıyorum. Dolayısıyla dikkatli olmak gerekiyor. Tedbirli olmak gerekiyor diyelim. Şimdi bütün soruları tamamladık. Günün geri kalanında sizlere bol kazançlı, huzurlu, mutlu bir gün dileyelim. Yarın sabah tekrar görüşmek üzere KLAS FX'in Klas Yatırımcıları.